İyi günler arkadaşlar. Birinci seviyeden onuncu seviyeye O S M maceramızın otuz dokuzuncu bölümüne geldik. Şampiyonluğu alacağımız maç, işte son maçımıza giriyoruz Süper Lig'deki. İstanbulspor bugünkü rakibimiz Kayseri'ye gidiyoruz. Kayserispor'da şampiyonluğu kutlayacağız. Evet, herkes maça hazır. Başlıyoruz. O S M'de böyle karlar içinde bir görsel yayınlamış. İlk atağa başladık. Vuruş maalesef Cancelo ile kaçırıyoruz. Atak başlıyoruz her zamanki gibi. Kat kat görüyor Vinicius Junior. Önemli değil. Çünkü son maçımız bu. Rövaşata'ya kalkıyor Barella. Vuruşu ve gol. İşte ligin sonu, yılın golü adayına son maçta belki de aday oluyor diyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Vinicius'a tekrar geliyoruz. Maalesef atamıyoruz. Yoğun agresif çıktım, atak çıktım bu maça. Goller atmak için görüyorsunuz. Bayağı şutlar çekiyoruz. İşte Thomas Müller'le tekrar geliyoruz. Ve gol iki sıfır. iki sıfır oluyor ve rahatlıyoruz. Maçta son anlar. Orsolini bir de gol kralımızdan. İnşallah gol kralı olacak, eminiz. Maalesef gol bekliyoruz. Farkı açmasını istiyoruz. Şanssız bir an. Bunu ara aramazsın umarım Orsolini. Kaçırdıklarını. Neyse, ilk yarı iki sıfır önde kapatıyoruz. İkinci yarı. İkinci yarıya başlıyoruz. Rakip geliyor. Bertolacci. Yani güzel deneme. Üstten out. Ramazan Civelek geliyor. Evet. Kayseri etkili başladı ikinci yarıya. Richarlison giriyor. Oyuncu değişikliği. Ve Vinicius Junior'la geliyoruz. Vinicius Junior atamıyoruz. Evet, Orsolini artık son maçında belki de son gollerini atacaksın. Atamıyor. Atamıyor. Orsolini'den goller bekliyorduk ama gol bile atamadı. Theo Hernandez geliyor şimdi. Dakika altmış dokuz, Theo Hernandez atamıyoruz. Direkleri dövüyor diyor.
Kolevesios çıkıyor. Macit Hüseyin'i giriyor. Erkip şuta pozisyona giriyor. Evet. Üstten dışarıya. sekseninci dakikada Barella ile tekrar geliyoruz. Barella maalesef atamıyoruz. Üstten dışarıya. Vinicius Junior'ın pasında Barella topu şut çekiyor. Maalesef yine atamıyoruz. Bayağı pozisyona gidiyoruz ama maalesef golü bulamıyoruz. Dakika seksen iki. Oyuncu değişikliği. Son beş dakika. Orsolini son pozisyon maçtaki ve Orsolini bitiriyor. Orsolini güzel bir bitiş oldu bizim için. Gol kralımızla bitiriyoruz. Belki bu golle gol kralını aldı. Bakacağız, bilmiyorum. Evet, istatistiklere bakalım. Bakıyoruz. Evet, on üçüncü dakikada Barella, otuz birinci dakikada Thomas Müller ilk yarı iki sıfır ve seksen dokuzda Orsolini ile üç sıfır. Maçın adamı Thomas Müller oluyor. yüzde yetmiş ile oynadık, on altı şut attık ve bu şekilde bitiriyoruz. Diğer sonuçlara geçelim. Evet, görüyorsunuz. Madalya otuz yedi bin madalya aldık. seksen ikide coins alıyoruz. Şampiyonlar Ligi için bilet aldık. Zaten kesin de alacağımız üç sıfır aldık. yüz otuz sekize çıktık ve altıncı seviye doğru ilerliyoruz. Evet, puan durumunda şurada sonuçlara bakacaktık önce. Bir sonuçlara bakalım. Biz üç sıfır aldık. Antalyaspor bir, Konyaspor sıfır, Gaziantep bir, Alanyaspor sıfır, Sivasspor sıfır, Kasımpaşa sıfır, Galatasaray iki, Başakşehir bir, Antalya Hatayspor üç, Ümraniyespor bir, Adana Demirspor sıfır, Fenerbahçe bir, Giresunspor bir, Beşiktaş sıfır ve Trabzonspor üç, Ankaragücü sıfır, üç, e, Trabzonspor sıfır, Ankaragücü üç şeklinde sonuçlandı. Evet, ne diyor? İyi iş çıkardınız. Bir sürü teklif gelecek. Geçeriz. Tekliflere geçelim. Tekrar şeye dönelim. Ligimize dönelim. E, lig tablosuna baktığımızda yüz bir puan. yüz puan barajını açtık. yüz bir puanla şampiyon olarak bitirdik. Son üç sıraya bak. Yani normalde lig bir ile bitseydi Alanyaspor, Adana Demirspor, Trabzon ve Beşiktaş küme düşüyor olacaktı. Yani oyun olduğu için olmuyor. Tabii bu böyle bir şey hayal tabii ki. Menajer listesinde böyle.
Kadro değerinde birinci sıraya çıktık. Gol kralına geliyoruz. İşte gol krallığında Orsolini gol kralı oluyor. Sözümüzü tuttuk. Orsolini gol kralı yaptık. yirmi dokuz maçta yirmi sekiz gol. En yakın rakipçisi Mbappe yirmi altı gol. Onu da tebrik ediyoruz. Gnabry, Serdar Gürler ve Luis Diaz şeklinde geliyor. Asist krallığında Kroos. Onu da tebrik ediyoruz. yirmi iki maçta yirmi asist. Orsolini de yirmi dokuz maçta on beş asist. Biri orta saha oyuncusu, biri forvet oyuncusu. Büyük başarı. En çok katkı veren de Orsolini. yirmi dokuz maçta yirmi sekiz gol, on beş asist, kırk üç golde katkısı var. En yakın rakibi Mbappe otuz iki, bayağı geride kalmış. En güçlerde Ochoa, Kroos ve Orsolini şeklinde geliyor. Serilerde yirmi dokuz maç, yirmi dokuz galibiyet, yirmi dokuz yenilmez. Yani Başakşehir'e yenildiğimizden beri kaybetmiyoruz. En çok gol atan takım biziz. En az gol yiyen takım da biziz. Peki en çok gol yiyen ve en az gol atan takım kim diye bakıyoruz. En çok gol yiyen takım şu an altmış dokuz gola Beşiktaş'ta Trabzon. Yani yakıştıramadım kendilerine. En az gol atan takım da Trabzon şeklinde oldu. İstatistikler bu şekilde. kırk beş sarı, kırk beş kırmızı kart, sekiz yüz bir sarı kart çıkmış. Ev sahipliği yüz seksen üç kez galip gelmiş. Deplasman yüz üç kez. yetmiş dört maç berabere bitmiş. Toplam harcama çok zaten girmediği için on milyon bir bütçe harcanmış. Atılan gol sekiz yüz altmış beş gol. Bu şekilde bitti. Ee, şöyle bir uygulamaya girdim. Ee, işte burada Şampiyonlar Ligi'ne gireceğiz. Arjantin'de bir dünya şampiyonları var. Oraya girdim. Orada Arjantin'e dediğim gibi alıp şu işte kadro işte e, yirmi, iki bin yirmi iki şampiyonu Arjantin, iki bin iki yılının şampiyonu Brezilya, bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz altmış altının şampiyonu İngiltere, bin, iki bin on sekizin şampiyonu Fransa, yani bunların kadrolarıyla birlikte iki bin on dördün şampiyonu Almanya, iki bin altının şampiyonu İtalya, iki bin onun şampiyonu İspanya ve ilk dünya şampiyonu olan bin dokuz yüz otuzdaki Uruguay kadrosuyla. Burada işte en yakına bizim işte bizim üçüncü olduğumuz e, zaman, dünya üçüncü olduğumuz zaman da Ronaldo, Denilson, işte Ronaldinho, Rivaldo, Roberto Carlos, Cafu şeklinde e, bir kadro var. Bir de işte bizim kadroya gelip bakalım. Bizim kadroda Messi, Martinez, Di Maria, Dybala, işte aynı Dünya Kupası'ndaki kadro var. Burada transfer transfer yok. Bu kadrolarla bu ligi şampiyon tamamlamaya çalışacağız. Kadro değerleri zaten bakarsanız birbirine çok yakın.
Ee, İspanya e, birinci, Fransa ikinci, biz üçüncü sıradayız. Tabii bu antrenmanlarla, dostluk maçlarıyla bunları yükseltmeye çalışıyoruz. Bu uygulamaya devam ediyoruz. Bu uygulamanın da hemen e, yaklaşık iki günü var. Bu arada tabii Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz İstanbulspor'la. Grubumuz belli olduktan sonra maça devam edeceğiz. Gerekirse ikisini, iki maçta size bir gün içinde yayınlayacağım. Ee, Arjantin'de Dünya Kupaları, geçmiş Dünya Kupaları kadrosunda oluşan birlikle şampiyon olacağız. İstanbulspor'la bu zor olan kısım. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olabilme çok zor. Çünkü ne büyük kadrolar geliyor, göreceksiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, en yakın zamanda şu an görünen üç gün görünüyor. Belki diğeri daha erken yetişir. Ee, üç gün sonra Arjantin-İspanya maçıyla başlayarak bir Dünya Kupası resitali yaşatmak istiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.